Ajdar abi merhabalar. Geç kaldım birazcık, kusura bakma.
Problem değil. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. PK atıyor muyuz abi?
Attık, kabul ettim bile.
Tamam, sana şimdi otursana, niye oturmuyorsun?
Ya ben şarkı okuyordum, sen ararken otururum, merak etme.
Tamam, hiç ben kesmeyeyim, devam edelim, 50 bin kişi dinlesin. Sen alışıksın, 50 bin kişi az bir rakam ama.
Ya çoğalırlar, merak etme. Ben şarkı okuduktan sonra onlar birbirini çağırır.
Aynen öyle, hepimiz çoğalacağız.
Kon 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 aşka kon.
Ajdar abi.
Don don.
Dans edebilir miyim? Dans edebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki sen dans et. Yalnız Şarkı arasında konuşmak yok Onur.
Tamam.
şarkı
Yok asla ama dans edeceğim. Dans edeceğim, tamam Tamam.
dans et, tabii ki. Dans edebiliyorsun, tamam.
Tamam.
Kon, Kon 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 aşka kon don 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 aşka don.
başlayalım abi.
Seni sevdim en son, sınava soksan beni on alırım on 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 alırım on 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 on. Non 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 kon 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 aşka kon don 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 aşka don. Seni sevdim en son, sınava soksan beni on alırım on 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 alırım on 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 non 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 non. Kalbime kimse giremez, değildir salon şampiyon, aşkım şampiyon, İlkbahar ya sonbahar sanki balkon, yemin ettim aşkım, kalbim senindir en son, bırakmam seni. İster bal ol, ister limon, benim için hayat sende, al sana mikrofon. Benim için hayat sende, al sana mikrofon. Kon, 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 kon aşka kon, don, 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 don aşka don. Seni sevdim en son, sınava soksan beni on alırım on on, on alırım on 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 on. Non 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 non.
Şarkı niye bitmiyor abi?
Non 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 non. Non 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 non. Non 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 non. Evet. Onurcuğum, bu çok hediye almanın sırrı nedir?
Abi senin
Bu çok hediye almanın sırrı nedir? Bunu söyle bize.
Ben sana söylemiştim telefonda, masonlukla alakalı bir şey. Burada konuşmuyorum ama.
Hayır, onlarla anladım. Ben zaten biliyordum onu. Öyle olacağını kesinlikle tahmin ediyordum. Bugün de birisiyle konuştum.
Evet.
Dedim odur, başka bir şey olamaz diye. Haklısın.
Abi
Ben kabul etmiyorum diye. Ben kabul etmiyorum onları, ondan az puan alıyorum. Olsun, fark etmez.
Ben kabul ettim abi. Yedikule zindanlarında buluşup kan içiyoruz. Haftada bir. Ben kabul ettim. 16 kişi buluşuyoruz.
İyi de bunun sonu nereye gidecek? Hiç onu düşünüyor musun?
Abi yani ben çok memnunum.
Yani bunun sonu nereye gidecek?
Yani çok memnunum ben.
Maşallah o zaman bilmiyorum yani. İnşallah. İyi harika o zaman, harika ondan.
Bay Yargı hoş geldiniz efendim. Bakın biz mesela şu an benim liderlerimden biri geldi. Bay Yargı hoş geldiniz. Hoş geldin Bay Yargı. Sağ olun. O çok hediye atıyor mesela.
Anladım, anladım ondan benim davada bile bak benim davada bile ikide bir Onur Sermik, Onur Sermik, Onur Sermik.
O da geliyor Yedi Kule zindanlarına.
Ben biliyorsun kravatlı olarak senin yayınına geldim, senin haberin bile yoktu. Bunlar her yerden herkesi sana yönlendiriyorlar. Ben geliyorum, senin haberin yok daha bundan. Adamlar ne dedi? Sen dünkü olayı çözebildin mi?
Ya şimdi
Dünkü olayın sebebini.
çözemedim abi, açıklar mısın?
Şimdi bak beni iyi dinle. Ben benim alınıyor, benim takipçisi diyor. Bir sürü şey var, sorun var. Bu sorunlardan dolayı da biz Amerika'dan Thomas Musk isminde Elon Musk'ın abisiyle bir telefonla irtibat oldu. Kendisi beni aradı. Bu durumu birbirimize anlattıktan sonra olay George Soros'la patladı.
Hı hı.
George Soros benim paralarımı çalıyormuş. Bu da mason biliyorsun zaten. Ondan sonra buna live mahkeme açıldı.
Bilmez miyim?
Live mahkeme ne demek? Bu yani sosyal medya üzerinden mahkemenin sürdürülmesi olayı. Oradan yargıç ayarlanıldı, gerekli yerlerle konuşuldu ve dava süreci ben Türkiye'de olduğum için bu şekilde ilerledi. En sonunda işte dün bu George Soros dedi ki Onur Sermik'in programında Judge diye biri var. Bu Judge dedi benim şeyim olur, şahidim olur. Judge'ye ben şu an ulaşamıyorum. Hemen dedi şeyden, yargıçtan rica ediyor. Onu bulun dedi. Yargıç da bana söyledi. Ajdar dedi çabuk Onur Sermik'in programına gidiyorsun. Onur Sermik'e söyle, Judge'ye seslensin, Judge gelsin. Ben de geldim, sen burada dedin ki haberim yok, bir şey yok, şu yok, bu yok derken ondan sonra neyse biz seninle bir 2-3 dakika kaldık galiba. Ondan sonra ben geri döndüm, dedim Judge diye biri yok orada. Eğer olursa da George Soros kendi şahidini kendi arasın. Beni niye yolluyor? Onur Sermik'in dedim böyle bir şeyden haberi yok. Şimdi anladın mı?
Anladım abi, anladım. Mesela şimdi senin internetinin bozuk olmasının sebebini de ben sana söyleyeyim.
Heh.
Beyaz Saray'daki son toplantılarla alakalı internet üzerinden Türkiye'ye yapılan bir makro saldırı var. Bu saldırının sonucunda belli başlı üstün zekalı Türk vatandaşlarının da içerisinde bulunduğu yaklaşık 10.000 kişilik bir ekip internet bağlantılarını sosyal medyadan kendilerini güçlü anlatmamaları adına zayıflatılıyor.
Evet. Çok terbiyesizlik.
Özdemir Kol diye
Büyük terbiyesizlik bu.
bir arkadaşa da burada yapılıyor. Bu interneti zayıflatılıyor hep.
Bakın bu çok büyük bir terbiyesizlik. Peki bunu senin aklın alıyor mu? Bu ne anlama geliyor? Başarılı insanların desteklenmesi gerekirken neden kalkıp başarılı yok edip zayıf insanları sanki destekliyormuş gibi gösteriyorlar. Aslında hem çalışkanı hem başarısızı ikisini de yok etmeye çalışıyorlar. Onların amacı bizim grupta olmayan yok olsun diyor.
Aynen öyle.
Onların amacı bu. Ve bununla ilgili işte koronavirüsü çıkarıldı, aşı çıkarıldı, müsilaj çıkarıldı, depremler yapılıyor. Kişilere özel saldırı, senin biraz önce anlattığın gibi önemli derecedeki insanların interneti zayıflatılıyor ve o da yetmemiş gibi paralar alınıp bakın onların paraları çalınıyor ve o paralarla troller tutulup onların üzerine saldırtılıyor.
Aynen öyle.
Amaç aslında sadece sanki onları yok etmekmiş gibi gözükse de bütün toplum diyorlar. Çünkü güzel bir şeyi toplumdan çektin mi toplum da zayıflamaya başlar. Vereyim,
Aynen öyle abi.
ben türlü bir insanım. Ben insanlara bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Beni çek, o toplum da zayıflar. Zaten Atatürk ne? Bu dünyada her şey olabilirsiniz.
Tamam, tamamdır. Ajdar abi yayını seyrediyorlarmış.
Tamam,
Abi duyuyor musun beni?
sana emir geldi. Sana emir geldi. Evet, evet.
Abi bir şey söylemem lazım. Yayını seyrediyorlarmış. Şu anda yayını sonlandırmam gerekiyor şu anda. Çünkü sen onlar için tehlike arz ediyorsun abi.
Tamam, sen emir kulusun. Kendine iyi bak, öpüyorum.
Abi tehlike arz ediyorsun ve şöyle bir şey söyleyeyim.
Onlar benim için tehlike arz ediyor. Ben değil.
Senin internetin çok uzun bir süre daha düzelmeyecek abi.